Merhaba. Burası Korkuteli'nin bir mahallesi. Dün gece başlayan kar yağışı hafif de olsa devam ediyor. Gece hava sıcaklığı eksi on dereceye kadar düştü. Yerde beş santim kar var. Ve hala yağmaya devam ediyor. Burası bizim bahçe.
Ay şey karla dolmuş. Aa, tavuklar dışarıya çıkmış.
Etraftaki tepelerin zirvelerine kar yağdı. Şu anda hafif de olsa kar yağışı devam ediyor. Bir ara durmuştu ama tekrar başladı. Burası Antalya'ya yaklaşık altmış kilometre mesafede. Korkuteli'nin bir mahallesi. Meteoroloji zaten uyarmıştı. Sabah başlayan kar aralıklarla devam ediyor. Yollar tamamen kapalı.
Anne.
Biz de şu anda bahçedeyiz. Şöyle ilerleyelim.
Anne. Anne.
Tavuklar dışarıda. Onlar da karın keyfini çıkartıyorlar. Bugün kar yağışının devam edeceği söyleniyor. Dün hava oldukça iyiydi. Açıktı. Masmavi bir gökyüzü. Yaklaşık dört beş derece bir hava vardı. Fakat bugün bambaşka bir havaya uyandık. Sabah kalktığımızda böyle bir manzarayla karşılaştık.
Şöyle ilerleyelim. Evin önündeki yol asfalt olmadığı için tamamen toprakla kaplı, karla kaplı. Şöyle ilerleyelim. Evet, evin önündeki yol bu şekilde. Gördüğünüz gibi kapalı.
Ne? Ee?
Bunlar bizim ceviz ağaçlarımız. Zeytin fidanları. Yaklaşık beş santimle on santim arasında bir kar var yerde. Güneş bulutların arasında yavaş yavaş kendini göstermeye çalışıyor. Hava durumuna göre Antalya'da da hava soğukmuş. Ve sıcaklık bir dereceymiş. Şu anda sıcaklık burada sanırım eksi üç veya eksi dört derece. Dediğim gibi bulunduğumuz yer Antalya'ya altmış kilometre. Korkuteli ilçesinin bir köyü. Biz deniz seviyesinden yaklaşık dokuz yüz metre yüksekteyiz. Zaten kar yağışı bekleniyordu. Ama buraya İstanbul kadar kar yağmadı. O derecede soğuk da değil. Şu anda hafif hafif tek kar yağsa da o kadar soğuk hissetmiyorsunuz. Ve çok fazla miktarda da kar yağmadı diğer illere göre. Fakat yollar tamamen kapalı. Yani araçla bir yere çıkmak mümkün değil. Bu karın erimesi de birkaç gün sürecektir. İyi ki okullar tatil. Yoksa bu havada çocuğumuzu okula götüremezdik herhalde. Size şöyle göstermek istiyorum. Evin bahçesinden, bulunduğumuz konumdan çevreyi görüyorsunuz. Hafif de olsa kar yağışı devam ediyor. Bu yağış birkaç saat devam etse kar kalınlığı artacak. Şöyle tekrar kümese doğru ilerleyelim.
Evet, içeride kümes temizliği devam ediyor. <clears throat> Tavuklar kara alışık. Bu mevsime alışık. <clears throat> Bizim altı tane tavuğumuz, bir tane de horozumuz var. Şu siyah renkte olan astrolop cinsi horoz. Diğerleri Ligorin, Sussex.
Baba ne oluyor?
Videoya çekiyorum.
Ha, neyleri?
Tavukları ve horozu.
Ha. Aa dur bir, bu, bu su, su içinde donmuş olabilir mi?
Olabilir, hatta donmuştu içindeki su.
Evet, donmuş.
Şemsiyenin altlığı. Su donmuş. Dışarıdaki tüm çeşmeler donmuş. Çünkü gece sıcaklık eksi on dereceye kadar düştü. Duvarın üzerinde karlar var. Dün masmavi bir gökyüzü vardı. Hava açıktı. Güneşli bir havaydı. Ya birdenbire bugün bembeyaz bir havaya uyandık. Şu anda bile sıcaklık sıfır derecenin altında. Ve hafif hafif yağmaya devam ediyor. Anlaşılan bu bir süre daha böyle yağmaya devam edecek. Bu buraya yağan ikinci kar. İlk kar geçen hafta yağdı. Yine bu kadar birikti. O kar eridi. Her taraf çamur yaptı. Bu mevsimin buraya ikinci karı. Burası aslında Torosların bir yaylası. Yükseklerde daha çok var. Bu ilerler hep ekin tarlaları. Burası hayvancılığın olduğu bölge. Büyükbaş ve küçükbaş hayvancılık, yaygın besihaneler var. Şu anda hava oldukça yumuşak. Aslında çok soğuk değil. Biraz ısındık hiç olmazsa. Şu anda sabah saat dokuz otuz. Evet, videomuza devam ediyoruz. Size Toroslara yağan karı gösteriyoruz.
Dört mevsimin güzelliği. Dün hava ne kadar güzeldi. Açıktı, güneş vardı bütün gün. Masmavi gökyüzü. Bugün bambaşka bir hava.
Anne, bu yere bırakabilir miyim?
Yalın, kameraya bir şey söylemek ister misin?
Yok yok.
Şöyle ilerleyelim. Tabi burada pek çok sokak, sokak köpeği var.
Bobby Bobby.
Bu da onlardan bir tanesi.
Adı Bobby.
Biz bunları elimizden geldiğince bakmaya, beslemeye çalışıyoruz.
Adı Bobby.
Evet, güneş ilk defa yüzünü gösterdi.